Bu halk size bir gün öyle bir ceza kesecek ki feleğiniz şaşacak, feleğiniz. Siz bu işi çocuk oyuncağı zannediyorsunuz. Bir halkı katledeceksiniz, çoluk çocuk parçalayacaksınız. Üstünü örtmeye çalışacaksınız, soruşturma açmayacaksınız ve onun anasına babasına sınırı ihlal etti diye üç bin lira para cezası keseceksiniz. Öyle mi? Hadi bakalım. Yürütün bakalım bu siyaseti. Bugüne kadar bu halkın beş yaşındaki çocuğunu bile teslim alamadınız. Bebeğini bile teslim alamadınız bu politikalarla. Karşınızda sadece direnen, dimdik duran bir halk olacak. Başka da hiçbir şey görmeyeceksiniz. Bu halkın her ferdi karşınıza aynı duyguyla çıkacak. Böyle bir kepazelik olur mu? İşte hükümetin gündeminde yok bunlar. Savcı hükümete bağlı, Adalet Bakanlığı'na bağlı. Adalet Bakanlığı memuru savcı diyebilir mi ki yargı bağımsızdır? Daha soruşturma aşaması. Kolluk sana bağlı, ordu sana bağlı, jandarma sana bağlı, savcı sana bağlı. Yani soruşturma daha mahkemeye intikal etmemiş. İdarenin elinde. İdarenin verdiği karardır. Şu cezayı kesen komutan sana bağlı. üç bin lira bütün ailelere tek tek ceza kesilmiş. A K P'ye bağlı. Ama hükümetin umurunda değil. Sanki böyle bir gündemi yokmuş. Her şeyi tıkır tıkır işleyecekmiş gibi. İşlesin bakalım nasıl işleyecek. Hep birlikte göreceğiz. Roboski bizim namus meselemizdir. Burada açık açık söylüyorum. Roboski'nin hesabını sormadan süreç işlemez, ilerlemez. Bu kadar nettir.